Biraz meselayı konuşalım istersen. Ne zaman servis ettik bu en yeni şarkımızı abi?
Hadi konuşalım. Bu mesela bizim 2013'ten beri süren her yıla bir proje yapma işimizin son halkasıydı.
Evet.
Bunu da şunun için söylüyorum. Çok fazla diyen var. Artık Instagram'da falan yok da YouTube'da var. Abi neredesin? Çoktandır yoktun falan. Yani yıllık bir yıllık 365 günlük yokluğu eğer yokluk varsayıyorlarsa beni çok seviyor ve özlüyorlar diye düşünüyorum. Her yıla bir şarkı koyduk.
Hı hı.
Hepsinin de klibi var. Mesela da bunun son halkası.
Hı hı.
Biz bu şarkıyı aslında Ömer Teoman'la epeyce önce yazdık. 2003-2004 bile olabilir yani. Epey önce yazmıştık.
Hı.
Bir türlü buna sıra gelmedi.
Aslında çok da yeni bir şarkımız değil.
Evet, yani şarkı gitar olarak benim arşivimde duran, gitarla çalınmış haliyle duran bir şarkıydı.
Anladım. Hı hı.
Araya bir sürü şarkı girdi, albüm girdi, albümler girdi, klipler girdi, sahneler girdi falan. Bir türlü kısmet olmadı, denk gelmedi, sıra gelmedi. Bir anda geçen yıl bizim orkestra çok söyledi. Abi şu mesela diye bir şarkın vardı senin, niye onu yapmıyorsun, neden falan çok ısrar ettiler.
Hı.
Biz de bir düşündük, neden yapmıyoruz hakikaten? Tam da zamanıdır, hadi yapalım. Söz yazarı Ömer Teoman'la konuştuk, hadi yapalım mı yapalım. Ada Müzik'tir benim bu birkaç zamandır beraber çalıştığım firma. Ada Müzik'e dedik biz bunu yapıyoruz, yapalım mı yapalım. Ondan sonra çok da güzel bir iş oldu. Çok da sıcak bir iş oldu. Hakan Suersan aranjörü gerçekten bence muhteşem bir iş çıkardı aranjör olarak.
Güzel. Hı hı.
Şarkının bütün ruhunu çok güzel taşıdı. Klibi çok güzel oldu. Çok içime sindi. Klibine çok özendik. Yani bayağı işte Ümraniye'deki platolarda falan çıktık. Oradan çıktık. Yani 2-3 mekan var klipte. Bir hikaye oldu. Bir film hikayesi gibi oldu.
Hı hı.
Çok mutluyum yani klibinden de. Öğrencilerim oynadı. Çağatay'la, Perdeler.
Aa, süper.
Tabii.
Bak en güzel taraflarından biri bence klibin galiba.
Tabii.
Öğrencilerin oynaması, yer alması.
Yani evet. Yani her ikisi de artık profesyonel hayata adım atmaktalar. Hatta bir tanesi daha fazla CV'sinde iş var onun. Çok değerli yani öğrencilerini oralarda görmek, o performanslarını görmek falan. Onun için yani klip çok güzel oldu benim açımdan. Çok keyfim yerinde o anlamda.
Harika.
Biraz da hikayesi annemle yaşadığımız bu son bir sene tatsızdı. Onu da anlatır durumda. Biraz bizim ailecek de bize de değerli klibin senaryosu, hikayesi.
Hı.
Böyle yani Ocak ayında bitirmiştik.
Harika. Ne güzel.
Şubat ayında çıkmak üzere hareketleniyorduk ki önce şehitler geldi.
Hı hı.
Hemen bir hafta sonrasında korona geldi. O yüzden çıkartmadık.
Ve üst üste.
Üst üste geldi.
Evet.
Nisan'ın 14'ünde çıktı sanıyorum. Öyle bir şey olması lazım.
Evet.
Evet.
Ya şimdi sürecin hani kimsenin de hani öngörebildiği bir durum da olmadı ya. Hani şu zaman biter, o zaman albümü şu zaman yayınlayalım.
Evet.
İşte şu zaman biter, o zaman klibi şöyle yayınlarız falan da gibi bir durumumuz da olmadığı için haklısın.
Tabii. Tabii. Hı hı.
Yani hani ne kadar bekletsem acaba yeni şarkıyı gibi kaygılar vardı ve birçok insan da artık yayınlamaya başladı.
Tabii. Hiçbir şey öngörülmüyor tabii. Tabii tabii. Yani artık yapılacak bir şey yok.
Aynen.
Yayınlayacağım, çıkacak. Tek derdim onu normalde biz bir şarkı çıktığında ilk sahnede söyleriz. Hemen çıktığı hafta. Cuma günü zaten yayınlanıyor genelde artık dijitallerde.
Aha.
Cumartesi günü programımızda mutlaka söyleriz. Cumartesi onun provası olur falan, öyle bir heyecan olur. Bu şarkı da o kısmet olmadı tabii. Kendi mekanımızda, konserimizde söyleyemedim.
İnşallah, inşallah günler normale döndüğünde sağlıklı bir şekilde değil mi?
Ha, inşallah.
Kaldığınız yerden.
Peki sana soruyorum. Maskeyle konser izlemeye gelir misin?
Ben bir müddet konsere veya toplu ortama zaten girmeyi düşünmem.
Tamam. O zaman demek ki bizlerin daha şarkı söylemesine çok var.
Evet.